Adel'e bir göz atalım. Bayağı olmuş. Bir ay olmuş. Tamam. Bakılır ona. Adel'e ne demişiz? Bir bakalım. Bir değişiklik yoksa geçeriz arkadaşlar. Adel Kalemcilik. Şimdi hocam ne aldıysam düşüyor. Allah rızası için penguen demiş. Ne aldıysan düşüyor değildir ya. Çıkanı alıyorsundur. Yükseleni alıyorsundur. Gözün yükseklerdedir ondandır bence yani. Sabırsızdır, sabırsız davranıyorsundur. Şimdi arkadaşlar Adel'e biz zaten söylemişiz. Demişiz ki bu hisse 25 ve 30'lar hedefi. Ya buralar 25-30'lar. Aşağıda da 20 ve 17,5 var. Yani trendi buymuş bu hissenin. Yukarıda 30 en fazla, aşağıda da 17,5 var. Bu trendde de hareket ediyor demişiz. Ya görüldüğü gibi ben 25'in altındayken herhalde söylemişim bunu. Şu anda da 25'in üstüne çıkmış. Herhalde destek de yapmış orayı. Yani bana kalırsa hissenin şu anda takılmış buraya. Desteğini de yapmış, takılmış. Yukarıda yükselişi var. Yani trendinde aslında bir problem yok. Üst banda geçmiş, onu demeye çalışıyorum. Sabır etmek gerekiyor. Yani şurada bakın kısa alanda bir trend yapmış kendine. Yani trendinde yani problem yok. Şimdi bir endeks bazında bir bakalım. Yani endeks bu şekilde iyi olduğu sürece bu hisseden yani 30 lirayı da kırmadığı sürece korkacak bir şey yok. Zaten oraya kadar gidebilecek potansiyeli varmış. İyi endekste de zaten bırakın da gitsin yani. Şimdi biz endeksin tabii iyi ya da kötü olduğunu değerlendirmeden analiz yapıyoruz hisselere. Hisselerin zaten gitmek istediği yerlere kendi söylüyorlar bize. Şimdi arkadaşlar bu Adel'in trendi bu. Şurada bir zirve yapmış yalnız, onu da söyleyeyim. Bakın burada bir zirve yapmış. Hedef görmüş yani. Burada da hala yükseliş yapabileceği bir yer var. Yalnız ben bu yükselişi şey gördüm arkadaşlar. Spekülatif görüp çekilebilir gibi bir yükseliş. Şöyle söyleyeyim. Aslında burada güçlü desteğinden güç alarak şuradaki burası değil. Burası destek sadece. Güçlü değil yani orası. En güçlü desteği burası. Bu güçlü desteğiyle direnç seviyesi arasında bir saniye yanlış mı çizdik burayı? Bir saniye bir ayarsızlık var bir saniye.
Evet. Burada çok güzel desteği var. İleride de hedefi var arkadaşlar bu hissenin. Yani aşağının önlemini alacaksın, yukarıyı bekleyeceksin o şartlarda. Nereye kadar gelir? Kötü seviyesi belli. İyi seviyesi de belli. Kötü seviyesi de belli. Şimdi bir ara yakın hedef görmüş. Ya şurası görünüyor da buradan sonrasında işte orada bakarız. Ben şöyle söyleyeyim. Burada trend yapmış zaten, daha önceden söylemişim. Evet. Burada kaçı görmüş? 25'leri 26'ları görmüş. Bakın bu hissenin yukarıda %13'ü var. Kırması halinde spekülatif %30'a kadar yükselişi varmış. Ama şu anda yeni hedef gördüğü için ben şu anda %13 buralar kritik seviye. Orada tekrar endeksin durumuna göre bakılır. Aşağıda da bir o kadarı var zaten. Şunu tam oturtursak aşağıda da bir o kadarı var. O kadar bir şey var. Evet, %12, %12,5. Yukarıda da aslında %12,5 orası da %13. Tam şurası, tam olarak şurası. Şimdi bakalım nereye denk geliyor orası. Şimdi şuradan da bir kestireyim ben. O durumu izah edeyim size. Burayı direnç yapmış bakın. Şuradaki trende göre hareket ediyor. Burayı direnç yapmış. Arkadaşlar burada bunun direnci var. 25'ler demişiz ya. Bu direnci kıramamış. 25-50 falan görünüyor ama halbuki kıramamış burasını. Kıramamış. Şimdi ben şöyle diyesim var. Bu hisse bu 25'leri kırarsa 30'lara kadar gidebilir. Şimdi primli de yani söylemişiz 30'lara kadar gidebileceği yeri var mı? Var. Görünüyor. Burada görünüyor zaten. Kendi grafiğinde görünüyor. Biraz da endekse de bağlı. Endeks iyi olduğu sürece sorun çıkartmaz ama endeksle alakalı bir problemde aşağıda destek seviyelerini almak lazım. Önlem almak lazım. Çünkü yani Ucuz bir hisse değil, onu söyleyeyim yani. Bu hisse güzel primlendi. Güzel primlendi. 10 liralardan 25 liraya 2,5 katına çıktı neredeyse. Endeks iyi olduğu sürece hala sıkıntı çıkartmaz. Sadece düzeltmelere dikkat etmek lazım. O düzeltme boyutunu işte tespit etmemiz lazım bizim. Yani yukarıdan değil de aşağıdan aşağıları bizim görmemiz lazım. İşte onu tespit edersek, söylemişiz gerçi onu ama bir daha söyleyeyim ben bir saniye. İşte şurası. %10 ve %12, %13'e kadar, %12'ye kadar, evet. Buralar çok güzel destek olmuş şu anda buna. Kayarsa oraya kadar kayabilir gibi görünüyor. Şimdi burada da trendini çizersek siz benim ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Şurası var. Orayı bir çizelim. Bakalım yüzde kaç? %8 görünüyordu. Bir de spekülatif kayması var. İşte 22'ler, 22.30'lar, 22'leri falan çok güzel destek yapmış. Evet. Son durum bu. Mevcut endekse göre çok güzel destek yapmış. Zaten şöyle bir trendi var demiştik. Bu trendin devamı da bu şekilde. Kötüsü iyisi belli yani bu hissenin. Şurada spekülatif kaymış. Orayı da almazsak en kötü seviyesi de şuraya kadar. 22'ler görünüyor arkadaşlar. Mevcut endekse göre. Başka da bir şey göremedim ben ya. Analizi devam ediyor arkadaşlar. Şurada demişiz ya kötü bir seviyesi var. 20. Şu anda 22 olarak revize edilebilir o. Ama 17.50 demişiz. Ben onu bir tekrar bakayım. Bir bulayım orayı. 17.50 niye 17.50 demişiz biz ona? Endeks düzeltirse falan mı gelebileceği seviye diye. Ha, burada kötü bir seviyesi var ama orayı görmüş, yükselmiş zaten. Burası çok güzel destekmiş. Görmüş, yükselmiş. Hatta spekülatif fazla kaymış. Burada da direnç yapmış. İşte şurası var. %25. %25'e kadar diyor. %25 nereye denk geliyor? Ona bakalım.
Yani arkadaşlar zaten hissenin çalışması var. Problem yok. Hissenin arkadaşlar şu anda direnç seviyelerine gelmiş. Oralarda destek gibi yapmış görünse de hani performans olarak baktığım zaman ben bir performans göremedim. Yani yükseldikçe satış yiyor. Yani bir düzeltme yaptırma durumları olabilir. O düzeltmelerin önlemini aldıktan sonra tekrar yükselişi beklenebilir. %25'e kadar da kapasitesi varmış arkadaşlar bu hissenin. 30'muş. 30 demişiz biz değil mi? O birazcık da artmış yani. 30, 32. Ya o da şuradan ileri geliyor. Ya ben farklı bir şey aradım bulabilir miyim diye de. Çok farklı bir şey göremedim. Sadece destek dirençlerinde değişiklik var. O 22'ler 20 olmuş. 20'ler 22 olmuş. Dirençler de 30'dan 32'ye çıkmış. 32-33 olmuş yani. Çok bir değişen bir şey yok. Ya trendi bu. Kötü seviyesi, iyi seviyesi belli. Burada bir 20 var. 17,5 demişim ama 17,5'da herhalde muhtemelen 20 oldu. Niye derseniz şurada bir kayabileceği seviyesi vardı hani spekülatif. Yani bence tekrar bak 20 olmuş, gördün mü? Burası da 20 olmuş. Ya kayarsa oraya kadar kayar gibi görünüyor. Aşağıda şimdi biraz primli olduğu için düzeltmelerin önlemini alıp o şartlarda yukarıya yükselişi beklenebilir. Ya stop loss da beklenir ya da şimdi yeni geldiysen geç kaldın. Şimdi endeks yükseldi, hisseler primlendi. Şimdi bu hisseye orta seviyeden girdiğin zaman düzeltmeyi de göz önünde bulundurmak lazım. O zaman ne yapacağım? Bir malın şimdi ben pazara gittiğim zaman ucuz olan meyveyi daha fazla alırım. Pahalı olanı az alırım. Niye? İkisi de meyve zaten. Hepsinin vitamini var ama pahalı olana niye fazla para verirsin değil mi? Yani yeri geliyor o düştüğü zaman ondan fazla alıyorsun, diğerinden az alıyorsun değil mi? Yani ona göre hesap kitap yapabiliyorsun ya. Aynı o şekilde arkadaşlar. Bu hissede şöyle bir durum var. Biraz primlendi. Bu saatten sonra hani düzeltmeler olabileceği için yeni gelen arkadaşlarımıza düzeltmelerden dolayı zarar verebilir. Ama hala hedefi var. O yüzden teminat koyup aşağılarda o şartlarda yukarısı beklenebilir gibi görünüyor. Zaten önceden eskiden almış olan yani 10 liralardan 11 liralardan bizim o zaman analiz yaptığımız zamandan alan arkadaşlarımız varsa da onlar da düzeltmelere karşı stop losslarını koyup yukarıda yükselişlerini o şartlarda bekleyebilirler. Yani bu hissenin şu anda trendi 30'lar 33 olmuş. Endeks yükselirse belki birazcık daha fark ettirebilir. Aşağıda da desteği 17,5'muş 20 olmuş yani. Başka bir değişiklik yok. Performansına göre performans da iyi ama şu anda düzeltmede yani aşağıda bir destek alıp ondan sonra yükselmek isteyebilir. Ya ben buraya ne eklerim arkadaşlar? Buraya 33 eklerim. Şu 17,5'u da aslında kaldırmak istemiyorum. Niye? Mevcut endekse göre 20 görünüyor ama endeksle alakalı bir düşüşte 17,5'a yine gelir yani.
Endeks düşerse, şimdi endeks yükseldi diye 17,5 görünüyor. Bence o kalsın ama yukarıda 33'e ekleyebiliriz. Yani beklenebilecek en yüksek seviye bu. İyisi ve kötüsü diyelim. Ve geçelim arkadaşlar. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Düzeltme yapabileceği yerler. Ha, buraya 22 ekleyecektik. Pardon, 22. Evet. Endeks iyi olduğu sürece 22'ler, 20'ler söz konusu olabilir gibi görünüyor. Başka da bir şey görünmüyor arkadaşlar. Geçiyorum bu hisseyi. Şimdi ortadaki hisseye de bir şey diyemiyorum ki, primlenmiş düzeltmeleri var, olabilir. Yapıyor zaten şu anda yani. Yapıyor, kıramadı. Yapabilir de yani. Ortada kalmış hisse, ne diyeyim şimdi buna? Ya zamanında alacaktın ya da buradan alıyorsan. Değil mi yani? Evet. Hikayesini yarılamış. Hikayenin ortasından giriyorsun yani. Evet. Başında gireceğim. Başında gireceksin. Peki. Hangisiye bakalım? Yorulmaya da başladım arkadaşlar ya. Bana bir müsaade etseniz bugünlük böyle bir güzellik yapsanız. Bu aralar çok fazla yoruluyorum zaten. Şimdi video altına yazılmış olan hisseler de var. Yine bakacağız. Naten destek kırmış diyorlar. Naten. Destek mi kırdı Naten? Aşağı mı düştü? Öyle bir mail geldi de şimdi. Naten destek kırdı, aşağılara düştü diyorlar. Doğru mu? Naten. Merko çok zararda olanlar var. Yani vallahi arkadaşlar beni izleyip de zarar eden olacağını zannetmiyorum. Merko'ya düşeceği, gelebileceği seviyeleri verdik. Nasıl zarar ediyorsunuz anlamadım. Hani yeni izliyorsanız bir şey diyemem ama yani bilmiyorum. Biraz da siz kendinize bağlayın bence onu. Çok acele ediyorsunuz. Evet. Şimdi şu Naten'in ona ben bir değineceğim arkadaşlar. Naten kırdı mı arkadaşlar desteğini? Öyle bir şey var mı? Ya söylemiş olduğumuz seviyelerin altına geldiyse bakalım. Yoksa hiç bakmayalım. Naten'e